Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatta kalmadığımızın eee kaçtık lan, yedide mi sekizde miyiz? Bilmiyorum yani, siz var zaten. Arkadaşlar bugün orman parkı yapacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu alanda çok boş oldu. Biz de ben dedim ki ben niye buraya bir orman parkı yapmayayım. İnsanlar burada oturup, bu arada arkadaşlar ben dünyanın en büyük kulesini yaptım bakın. Bakın oha oğlum, buna çıkmak zor. Burada çok fazla parkı var. Biz bu arada buraya yapmıştık. Burada Umut'un eşyaları var. Neyse arkadaşlar. Şimdi park için gereken malzemeleri alacağım. Ağaç, fidan falan. Ben de dur aslında fidan vardı. Dur hemen bakalım takalak.
Geldim.
Bir de arkadaşlar yakında bir farm yapacağım. Onun bana eşyaları lazım.
Hemen bir de gibi düşünmüştüm ben.
Neyse arkadaşlar. Umut da geldi sunucuya, bekle. Oo, burada bir sürü taşımız var. Taş bana lazım değil ama hadi alak. Burada bir tane fidan var, iki tane. Ama aynı fidan ekmek istemiyorum ki. Burada var mı? Oo, burada varmış ama ben bunlardan ekerim. Tamam, güzel güzel.
Ben buraya
Şimdi uçalım ve farklı ağaçların şey şeylerini alırım. Neylerini ya?
bitirdim.
Aa, arkadaşlar belki bu ağaçlarınkini alabiliriz. Bu ağaçların
Ben de bitirdim. E ben nasıl atlayacağım?
Umut boş verin. Tamam, şu makası ben bir dakika şey yapacağım.
Ya abi ya.
<coughs> Ah, hapşırım gelmişti, iyi oldu.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yeni bir seri kurduk yine bir Minecraft'ta. O da farm adası. Orada bir sürü farm yapacağız.
Ya adam düşüyorum ya.
Poyraz Enes'le. Umutsuz. Geldi mi fidan? Bir dakika, fidan gibi bir şey geldi. Aa evet gelmiş. Atak artık bu çubukları. Lan! Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Bir dakika, gel lan buraya. Bir daha atacağım elimdekini. Bir dakika, az önce olmuştu. Bir dakika, oduna denek bunu. Beyaz duman gibi bir şey. Ne oluyor? Ben bir etraf kazıyım. Dur ben şuraya yapayım. Allah Allah. Hani bir şey olmadı ki arkadaşlar. Ne yapıyorum lan ben? Neyse ya. Bir şey de anlayamadım.
Aa arkadaşlar bizim Umut'u kurtarmamız gerek. Umut neredesin acaba? Bak orada.
Ya düşüyor.
Tutacağım. Ya tutamıyorum ki.
Sarmış seni.
Farın üstündesin. Şimdi arkadaşlar. Aa yatak. Yatak yatak yatak.
Işınlanacağım.
Evet ışınla ışınla ışınlamak en mantıklısı. Evine gidecek bu için al Umut. Eşyaların o sandıkta.
Işınlanayım mı? Çok da güzel gibi.
Şimdi arkadaşlar buraya yürüme parkı yapacağız. Şöyle gürsümüzde yoğunluk bir var.
Tam bitmemiş.
Bir de bana biraz daha koyun lazım ya. İnek de lazım. İnek de zaten bir tane bulmuştuk ya, biraz daha lazım bize. Neyse arkadaşlar hemen biz devam edelim. Bu arada arkadaşlar bir tane vi- pardon arkadaşlar bir tane video attım.
Abi sen...
Bir dur. Bir, bir tane video attım. Onu, onu bir sürü kişi beğenmiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana kralsınız yazmışsınız. Ben sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. O zaman devam edelim videomuza. O zaman bir dakika. Dur, ben en son küreğimi nerede unutmuştum ya? Dur küreğimi en son ben nerede unutmuştum? Hatta dur ben bol bol demir var ya. Bu arada demir falan ben çaldım arkadaşlar, çaktırmayın. Çaktırmayın, çaldım. Hemen işte öylesine ya. Evet, evet, demirleri ben aldım arkadaşlar. Bu demirler benim benim evet. Parası falan düşünmeyin, parasını çalmayın. Burada bizim madenlerimiz falan var. Burada büyülerimiz var da. Ben bu büyüleri hiç kullanmadım ya. Aa dur ben bunları alayım, ben bunları çünkü bir yere koyacağım.
Hayır. Onu kaç.
Ben sandık düzeni yapmıştım. Umut git ya.
Ne?
Niye geldin?
Şunu verme.
Hı.
Şöyle açın çekiyor ya, onu istemeye geldim.
Yok ki ben o.
Nasıl yok?
Gel. Ha gel.
Yok değil ya.
Ya benim sandığım yok mu? Bak sandığı da bozdu zaten.
Evet kalsın.
Aa dur burada kürek varmış lan.
E tamam.
Hop hop hop. Yok burada bir şey. O zaman dur ben bir ağaç kasayım.
Ben yeter yapmam lazım.
Olmuyor. Oha. Aa, arkadaşlar biz video dışında Galactus geldi bizimle savaştı, biz onu öldürdük bu arada. Kırmızıydı bu. Ben odunu ya da odunu yapayım. Bir tane arkadaşlar çubuk yaptık ya, abartmayın. Abartmasınlar. Ben ne öğretecektim lan? Arkadaşlar ben ne öğretecektim onu hatırlayamadım. E şey ya kürek kürek. Evet evet kürek üretecektim mi? Ama çalışması lazım dur.
Arkadaşlar belki bazılarınız görmüştür. Bekleyin göstereyim size bir şeyce. Ve arkadaşlar biz buraya yarış pisti yaptık bu arada ben Umut'la. Oğlum buraya bayağı uzun sürdü arkadaşlar ya. Rampa ekledik böyle. Burada arkadaşlar bir çizgisi var. Ama arabalarımız şey oldu, ee, şey arabalarımız kırıldı da ben yerisini yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin ya. iBase'ime gideceğim, benim iBase'ime. Burada bizim helikopterimiz var arkadaşlar. Biz bu modu indirdik. Çok güzel. İnelim aşağı. Burada güzel şeyler var. Bakalım ne kadar.
Ve tam
yirmi beş. Yani güzel güzel. Abi lan. Dur şimdi aşağı ineceğiz. Şimdi burada mı olsa acaba? Çünkü buraya bazı da binalarda yapacağız da arkadaşlar. Bence tam bence buraya yapalım. Şimdi bir yol gidecek de. Arkadaşlar ben bazı yolları da tamir etmek istiyorum. Çünkü bazı yolları bazıları bozmuş. Bekleyin.
kırık aldım.
Burada hala başkan seçmek ama diğer başkan seçebiliriz ve belki burada da seçeriz arkadaşlar.
Belki. Belki de.
Belki burada ben olurum. Adayı geliştiriyoruz be.
Abi hepsi sen oluyor.
Sus lan. Of yağmurdan sıkıldım. Heh. Şimdi şu.
Ne oldu ne oldu?
Ana küreğimiz kırıldı. En eski yedek kürek yapmıştım.
Abi tamam.
Ya Umut hep de bana elitre yaptın. Git elitre al ya entten. Var. Ne bileyim ben. Şimdi hmm, şey şey. Buraya bu ağacı eksem mi? Ekeyim arkadaşlar. Evet bir şey olmaz. Bir buraya. Buraya da farklı ekik ya. Hep aynı ekmeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir farklı bir farklı yiyeceğiz ya. Of, reklamları istemiyorum arkadaşlar ya. Neyse. Dur Umut. Ne oluyor lan, o ses ne? Lan ektim mi çiçeği? Ekmemişim. Tam bunun karşısına. Arkadaşlar bu sefer de şöyle bak. Şöyle orman görünümü verek. Şöyle bak. Buraya verek de buna biraz yakın oldu ya. Yok ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi biri buraya kek, birini de buraya kek. Hatta bir tane de şuraya kek bak. Bir tane de buraya kek arkadaşlar. Tamam ya, güzel oldu. Ama bir şey eksik arkadaşlar. O da bunları büyütmediğimizden dolayı. Bende kemik tozu var, vardı. Büyüteyim ben şimdi şunları. Hadi büyü. Of. En sevmediğim şey ağaçların büyümemesi ya.
Haydi ben
Şurada bir sürü kemiğim vardı benim.
gidiyorum.
Ha, ben burayı ayırmıştım arkadaşlar.
Lan ölüyorum.
Ne yapayım? Ne yapayım Umut harbi?
Yardım bile.
Merkez.
Şöyle.
İstiyor.
Tamam, ben bu kadar yeter. Hadi büyüsün artık diye düşünüyorum ağaç. Oh be, büyüdü Allah'ım.
Aa, durun.
Şükür büyüdü. Sıra sende. Oo, sen de biraz küçüktün aldın ama ya.
Karnı. Ya havada öldüm, öldüm.
Oo, bu biraz büyük oldu. Of.
Havada öldüm, öldüm, öldüm.
Olmuyor. Ah, sonunda sen de büyüdün, sıra sizde. O bu çok kolay büyüdü. Hadi sen de büyü. Tüh, bu büyümedi.
Nasıl geliyor? Açtım üstüne çıktım.
Ah, oy arı kovanı çıktı.
Bunu kırayım mı?
Heh. Hadi bakalım şöyle. Bu da büyüsün.
Bana da ver, bana da.
Ve büyüdü. Bakayım nasıl oldu arkadaşlar.
Bana da ver.
Bir uzaktan bakayım.
Bana da.
Güzel. Bir dur lan.
Bana da ver. Bana.
Daha bende çok var ya.
Lan arı çıktı.
Hı?
Arılar çıktı.
Çıksın çıksın. En azından adamımız biraz.
Çiçek. Çiçek verirsek onlara bizi takip ediyor.
Olsun. Biraz daha Poyraz'ın, aa, Poyraz'ın kulesi yakın oldu da.
Hmm.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar ya.
Hmm.
Poyraz'ın yanına biraz şöyle eşlikler olsun.
Çok. Nasıl başladı?
Hadi büyü. O! Bir dakika, buraya giden yolları biraz ye yeşillendirek. Çok güzel oldu arkadaşlar ya.
Ben ben
Hatta ben biraz daha şu kısımları biraz yeşillendireyim. Çok güzel oldu. Adamımızı geliştiriyorum oğlum ben bir baş...
balıkçı geldi.
İşte bu yüzden ben başkan olmalıyım.
Hayır olmaz.
Esas sen mi olacaksın?
Evet.
Şimdi buraya ben bir oturaklar yapacağım da ama bana beyaz odun lazım ya.
Bye.
Umut, buradaki ağaçları kesmeyeceğiz, tamam mı? Şimdi ben... Aa dur dur dur, bu odundan da şey yapak.
Eskisi.
Bu odunla da şey yapak arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bu odunla ekim hakkı var.
Hadi görüşürüz.
Ben bundan da ekerim.
Hadi görüşürüz kanka. Oy ben ben Kaan'ı buldum Kaan.
Bir dakika ben. Arkadaşlar ben yaprak alayım biraz şuralardan. Senden tam bu kadar almak istiyorum. Senden de şu kadar alsam sıkıntı olmaz herhalde. Değil mi?
Sıfır ve çıkacağım. Oo,
Hayır. Hadi bakalım. Bunu niye yaprağı düşmüyor Umut?
çünkü süt olmadığı için.
Bakayım gelmiş mi bunun yaprağı?
Ama olsun süt olmadığı için.
Gelmemiş. Umut ne diyorsun ya? Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben şunun bir fidanı çıkarıp geleyim.
Evet. Hayır.
Evet arkadaşlar geldim. Sabahtan beri kuruyorum ama bir tane bile çıkmadı arkadaşlar bir şey ya. Aha. Yes be, yes çıktı. Da orada bir tane daha çıkmış da. Neyse ben burayı da biraz şöyle büyüteyim mi? Aa, arkadaşlar burada biraz patika yapacağım için bu çiçekleri maalesef kırmam gerekiyor. Ama buraya ekebilirim. Hmm, tamam ya, başka çiçek yok. Şimdi bunları da büyütelim kemik tozuyla.
Hı. Çok güzel oldu arkadaşlar ya. Adamız güzelleşti. Ben işte bu yüzden başkan olayım. Eğer bir gün başkan olsam böyle geliştirmeye devam edeceğim adaları. Adayı. Şimdi arkadaşlar oturakları yapacağım. Oturak için hangi şey kullansam ya? Şunları kullanayım arkadaşlar. Evet evet. Bunlar bence güzel. Hatta çit mi yapsam ya? Hmm. Evet evet ben biraz da çit yapayım. Bir dakika arkadaşlar tabela bırakacağım. Oradaki şeyleri... Aa, ben şarkı kutusu yapabiliyoruz mu? Tamam yapayım. Şarkılarım artık beyaz renkte. Bir dakika çit yapıyordum arkadaşlar. Sizi şuraya alayım. Heh. Çok güzel oldu. Çok. Böyle gidecekler insanlar. Hop biraz pat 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 pat. Böyle gidecekler. Burada bakacaklar ki güzel bir doğal alan onları bekliyor. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle oturakları ekleyelim. Bir dakika birini şöyle ekleyeyim, birini de şöyle ekleyeyim arkadaşlar. Tamam ya, güzel güzel. Bir tane de buraya ekleyeyim. Hatta bunun karşısına ekleyeyim arkadaşlar. Çok mantıklı. Bence, bence bugün hep beraber ekiple belki bir gün karşı karşıya böyle otururuz, sohbet ederiz. Hatta ben buraya bir masa yapayım, bekleyin. Şöyle arkadaşlar bir saniye. Şöyle bir masa. Masada benim galiba koyduğum blokla hiç eklenmiyor. Oha tam yetti lan. Bir dakika ama biraz kötü oldu arkadaşlar çünkü biraz birleşik oldu. Biraz şunu ayırayım ben. Biraz ayıralım bakayım. Sadece biraz ayıralım yani. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girdi. Zaten reklam beş dakikalık hemen aşırız biz onu. Hıh, tamamdır. Sana şuraya ekleyelim. Heh. Güzel arkadaşlar, şimdi şuraya da biraz ekleyeceğim. Hı. Güzel arkadaşlar, güzel güzel. Tamamdır. Buradan arkadaşlar böyle. Buraya ne yapsak acaba ya? Buraya ne yapsam? Oraya karar ver. O arkadaşlar aklıma mükemmel bir güzel bir fikir geldi de. Ama şeyim yetmeyecek, basamamdır. Ben gidip biraz daha basamak yapayım. Sanırım bende su vardı. Koş Kaan koş. Bir dakika biz burada biraz yeşillendirelim. Hı. Arkadaşlar biraz burayı yeşillendirelim ya. Uzun zamandır böyle yeşillenmedi. Biraz adımızın rengi açılsın. Hı, yap yap yap. Birazdan da şundan yapalım. Tamam bu kadar yeterli ya.
Arkadaşlar süper oldu ya. Aa, birini burada unutmuşum. Şimdi arkadaşlar buraya yapsam bence buraya yapayım arkadaşlar ya. Çok güzel bir alan çünkü. Bir dakika, o zaman biraz geri yapacağım arkadaşlar ya. Çünkü fazla alanımız yok ki. Şöyle. Hı. Şöyle arkadaşlar. Ve oha, tam yetti lan. Bir dakika. Son bloğu da buraya koyayım ve üstüne böyle şeyler yapacağım. Hı. Güzel güzel. Şimdi gideyim. Benim videosu vardı, ondan alayım, bekleyin. Şuradan geçip geçtim. Evet geçtim. Artık burası bu bölümler arkadaşlar. Of, çarptı lan. Çarptım. Mükemmel oldu arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Oraya gidelim, bir patika yolu da çekeyim hemen. Şuradaki yolları birleştirerek. Oradan arkadaşlar dönmeleri gerektiğini bilirler. Ee, o kadar da insana saf değiller. Ben şu hamuru bir durdurayım. Tamamdır. Şimdi buradaki yolları birleştireceğim. Ve tamam, buradan yollar birleşiyor. Bence güzel oldu ya. Evet evet arkadaşlar, hatta biraz dokunuş da ekleyeyim şuralara. Arkadaşlar süper oldu ya. O ama oraya şimdi böyle yapmamız gerekiyor. Bir dakika. Böyle arkadaşlar ben şöyle kapatırsam. Aa, böyle geçiyorlar ya. Tamam, böyle yapayım. Ve tamam arkadaşlar artık. Artık insana geri kalan yerleri bilecekler. Ben şuraya biraz çiçekler ekeyim. Tamamdır. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yine reklam geldi. Hemen sabah edelim şöyle. Arkadaşlar günümüze baksanıza ya. Kaç gün hayatta kaldık.
Çünkü uzaktan bakmak istiyorum nasıl görünüyor olduğunu. Ve tamam ya, bence güzel görünüyor. Evet evet güzel güzel. Alanımızda böyle bir çeşitlilik oluyor. Hı hı. Şimdi arkadaşlar buraya en önemli şey bırakmamız lazım. Hmm, işte burada arkadaşlar. Ben de bunu arıyordum. Hmm. Ne diyelim? Arkadaşlar ağaçları kesmeyin diyeyim. Ağaçları ağaçları kimse kesemez. Ağaçları kimse kesemez. Şimdi arkadaşlar buraya da cezası diyelim. Arkadaşlar çünkü e, bu güzel şeyi bozmamak için böyle şey yapalım. Aa dur dur dur. Bende şey var mı ya? Hayır hayır bir dakika. Yokmuş. Ben burada öyle bir görünüm vereyim arkadaşlar. Ama bunları soysa mükemmel olur mu? Bir deneyeyim. Tamam ya, güzel oldu. Ben şimdi eşyalarımı biraz çöpe atayım. Sonra da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim, koş koş koş. Şimdi barutu atalım. Şunu atalım. Şunu atak arkadaşlar. Ben bunda bol bol var. Bunu atalım. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Bunları da. Tavuklarım için önemli olan şey asla atmam. Odun da bana lazım. Bu kovaya atabiliriz ya. Tamamdır. Oh arkadaşlar. Şimdi biraz süper kahraman kostümünü çıkartayım. Ya biraz süre yürek ya. Arkadaşlar mükemmel oldu. Buradan geleceğiz ve bunları okuduktan sonra yürüyeceğiz buradan. Belki puara. Aslında buraya eşya çerçevesi mi koysam ya? Evet evet koyacağım arkadaşlar. Videoyu bitirmeden sizin için koyacağım da o tüccar ne yapıyor lan orada? Koş koş koş. Aha benim tavuklarım ne yapıyor? Aha sonunda yumurtladım be. Hadi bir kişi daha gelsin. Hayır gelmedi ya. Ee, ben şimdi buradan nasıl gideceğim? Tamam arkadaşlar ben buradan her türlü çıkarım. İnek de tek başına. Şu tavuğa biraz yem vereyim. Gel bakalım tavukçuk. Tamam arkadaşlar. Burada böyle dekraftlerimiz var. Dekraft.
Bakayım kaç tane. Oo, altı tane arkadaşlar. Güzel güzel, bize yeterli sayıda. Ve geriye bu kadar derimiz kaldı ama sorun değil. Ben şunları da koyayım arkadaşlar. Aa, cam şişeler. Dur dur dur, bir tane almam lazım. Aa, bir tane varmış zaten. Tamam arkadaşlar. Hemen o arı kovanına gidelim. İşte burada. Ee, ah ah. Of ya, arılar neye kızdınız şimdi? Alt tarafı bir bal aldım, bir içeyim şunu. Yok, içemedim. Oh. Tadı da güzelmiş arkadaşlar ha. Ya alt tarafı balınızdan aldım. Acık hemen saldırmaya başlıyorlar. Vallahi bu kadar kadar olmaz arkadaşlar. Neyse ben bunu bırakayım yerine. Hı. Şimdi aa ben en son eşya çerçevelerini koyacaktım. Hemen gidip koyalım. Hadi bak, bana bir şey yapma, ben de sana bir şey yapmayayım. Hayır ya, burada iki tane şey yetmedi. Acaba oradaki yünleri alsam mı? Evet arkadaşlar, oradaki yünleri almaya karar verdim. İşte burada arkadaşlar ya, güzel de duruyorlar da. Yapacak bir şey yok. Ben buraya sonra daha böyle güzel şeyler koyarım. Aslında yünleri buraya koyalım ama böyle güzel olsun. Hı. Koş koş koş. Hemen şu eşya çerçevelerini koyalım. Tamam, buraya getirdiğimiz yemekleri buraya koyacağız. Ve sonra yapacak. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi adımıza hayatta kalmadığımızı mükemmel şey yaptık. Arkadaşlar bu videolar çok gelecek, merak etmeyin, sık sık. Sizi çok seviyorum. O zaman bay bay.